Herkese merhaba arkadaşlar ben Dado Bugün Minecraft karakterlerin gerçek yüzüne bakacağız İlk olarak dostum Fakir'in gerçek yüzüne Ondan sonra gizli ormanda yaşayan uzun silendirmen e, Burada tanımadığım bir korsan var Burası sen kimsin la <laughs> Merhaba ben Ahmet ne? Ondan sonra burada gülümseyen <laughs> <laughs> Ula bu ne be? Oğlum böyle bir şey var mı lan? Daha sonra da arkadaşlar yeşil halkın gerçek yüzüne bakacağız. En son da Among Us karakterinin gerçek yüzüne bakacağız. Hadi bakalım. <laughs> evet arkadaşlar bugün Johnny var yanımda ve de <laughs> yanında ekibiyle gelmiş. Hoş geldin iş adamı zombi. Hoş iş adamı dağı. Ula benim patronum her şeyi bilir la. E, a, anladım mı e, la? anladım. Hey Johnny sen de hoş geldin iş adamı zombi. Ben çok iyiyim. <laughs> Bunlar delil lan. Hala mı hala? Kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone ol. Tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmasın. O zaman geri çekilere bakalım. Hey dostum hala videoyu beğenip like atmamışsın. Neden hala videoyu beğenip like atmadın ha? Görüyorum ve ben gözlüyorum. Eğer like atmazsam bir anda uzaya, bir anda da, bir anda karlı bir yere. Tamam tamam uzaya geri dönelim. Evet uzayda Ula, uzayda oksijen yoktu dur dünya. Oh, tamam dünyadayım. Tamam dünyada olduğuma göre videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma hadi dostum. İlk fakir dostum var. Johnny geliyor mu dostum be adam gibi. Hoş geldin dostum nasılsınız Johnny ne yapıyorsun? Yine senin gerçek yüzüne bakacağız bakalım lütfen. Bu <laughs> Aa, harbiden mi? Hadi bakalım o sefer. Gerçek mi Bak yani biraz ben de heyecanlandım. Ne ne bileyim. Tavuk ne heyecanlandı? Neyse tavuğa sormayalım. Arkadaşlar adamın cümle kurdu. Üçünden cümle kıt kıt kıtakla. Kıt <laughs> Bugün arkadaşlar çeşitli silahlar aldım görmüş olduğunuz gibi böyle silahlarım var. Bakalım fakirin gerçek yüzü nasıl şöyle açalım paramın arkadaşlar. Herkesi... Bu adamın karizmaya bakın arkadaşlar. Karizmanın adam bulmuş. Fakir dostum fakir makinesin ama yarbiden de giderim var yani yakışıklı bir adam. Yani Johnny hadi ya el mi? Ula benim patronumun silah kurban. Bana niye gösteriyorsun ya ben ne yaptım ya iş adamı zorunda. <laughs> Allah Allah ya. Benim patron bir numaradır. Ana yani tamam bir numara olsun Allah Allah. İşte... Çok çık teşekkür ederim. Yeni bir giderim var oldu. Söyleniyor zaten. Harbi de lak yürü kafamda çık. Benim patronum çok iyi. Harbi ben bu adamı çok seviyorum la. Zam yap. Ulan ne? Sizi gitti deli 3 tane psikopat. Yani durun da bir konuşayım dostum. La. Şöyle şu dınara dur da. Dur. Psikopat gibi bana silah da. herkese silah doğrultuyor bu ya. Neyse sıradakine geçtik. Sırada arkadaşlar silendirmen var ya. Şuna bakın ya boyuna bak. Yani çok büyük gözüküyor arkada. ben gideyim. Nereye lan dur. Ne oldu? Ya? Bilmiyorum ki. Silendirmen beni çok korkutuyor Belki bize saldırır. Yani saldırmasa daha iyi olur. Mutlu olurum yani. Ah, ah ay ay. bir kere ya bir kere de dediğim olsun. Bir kere de dediğim olsun. Ya bakalım silendirmen. Al bakalım arkadaşlar. Size silendirmanı yenebilecek miyim? Ya bunu yazın. Şuna bakın nasıl boyu büyük yani vuramıyorum. O bana daha çok vuruyor. Aa. şöyle gel bakalım Slenderman. Ne güzel gününü göstereyim. Al bakalım. Al bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şöyle kılıcımızı geri sokalım içine. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Şimdi sana gününü göstereceğim. Süper kesim. Şöyle süper bir kesim daha. Bir tane daha süper kesim. Şöyle bayağı iyi süper kesimler attık. Arkadaşlar şöyle kaçalım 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 kaçalım. Bir tane daha süper kesim attım. Al bakalım Slenderman. Bir daha al bakalım. Hadi bakalım. Böyle yenilir. Süper süper kılıcımla süper kesim atıyorum böyle. Ula o kılıcı kim verdi? Çok uzun bir kayı Johnny. O zaman Slenderman'ın gerçek yüzüne bakalım hazır sen. Ben hazırım. Ben de çok merak ediyorum. Fakir dostum. Gerçek yüzü çok havalı ve çok da yakışıklıydı arkadaşlar. Fakir olmasına rağmen. Fakir makir diyoruz ama. Adamın gideri var helal olsun yani. Dostum çok teşekkür ederim. Senin de giderin var. Johnny senin de giderin mi? Yani Johnny'nin de olmasında benim var. Hayır benim de var. Benim var. Benim de var. Hayır benim de var. Hayır benim. Ula ben benim patronum gider çoktur lan. Ulan şunu bana doğru Biz arkadaşlar yani bugün de görüşeceğiz. Johnny ile ekibi var yapacak bir şeyimiz yok. Onlarla beraber böyle gerçek yüzlere bakıyoruz. Bakalım Slenderman gerçek yüzü nasıl? <laughs> Bu ne böyle arkadaşlar gerçek yüzü görebiliyor musunuz ya? Buna bakıyor aynı gerçek. Yani ben bunu gerçekten görüyorum. Harbi böyle Slenderman'a benzetiyorum. Ana bu zaten silindir Arkadaşlar şura bakın ama gel bakalım seni gerçekte de yenelim. Al bakalım. Al bakalım. Ula sanki gerçek fotoğraf la bu. Arkadaşlar slenderman'ın gerçek yüzü böyle. O zaman sana da şu Korsana gidiyoruz bakın. Ba bu korsan kim? Ula sen kimsin? Merhaba ben korsan. Ya da korsan olacağım. Ana korsan mı olacaksın? Bakalım gerçek yüzünü nasıl görelim o zaman. Bakalım korsan. Korsan Ahmet la i̇şte bu. <laughs> Neyse bakalım gerçek yüzü nasıl bu korsan Ahmet'in. Ana. Bu ne la? Bu sen değilsin. Ula bu Karayip korsanlardaki barbara korsan değil mi la? <laughs> evet ben böyle olacağım. Haydi ben bu adam gibi Korsan Korsak olacağım. Ulan sen deli misin lan? Ana arkadaşlar bu ne? Allah, herkes kendi gerçek yüzünü koyacak buraya Korsan Ahmet. Sen de kendi gerçek Korsan Ahmet yüzünü koyacak. Hee matıklıymış lan. Neyse arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Korsan Ahmet'in de gerçek yüzü olmasa da yakında olacak yüzü böyleymiş. O zaman sıradakine geçiyoruz. La Korsan Ahmet buna hiç benzemiyor lan. Ee, sırada bu var. <laughs> Ula bu ne la? Valla şu <laughs> ben de bilmiyorum. Ula bunu gördükçe gülesim geliyor. Johnny bu mahmur. <laughs> <laughs> bu ne lan? Arkadaşlar bunu görüyoruz mu? Neyse arkadaşlar bu gülen inek mahmur sanırsam. bu gülen ineğe gerçek yüzüne bakacağız şimdi. Ula bu niye ekibe Hayır hayır hayır. hayır. Ona bunu alma. Ula ben bunu her baktığım zaman nasıl odaklan. Arkadaşlar sizce Mahmut inek nasıl? Yorumlara yazın. Allah Gülen Mahmut inek olur mu? Jolly bu inek sana be. Hayır lan benziyor. Hayır bu inek sana benziyor. Hayır sana be. Hayır sana. Bakalım arkadaşlar Gülen'in gerçek yüzü. İsmi Mahmut'la inek. <gülüyor> Neyse. <gülüyor> bu ne la? Ula bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bu ne la? Arkadaşlar bu yine garip de çok garip. Evet harbi çok garip yine. Ula bu. Neyse sıradaki gerçek yüze geçiyoruz. Mahmut inekten sonra. Sırada arkadaşlar Hulk var. Bakalım Hulk'ın gerçek yüzü nasıl görünüyor? Oyunda böyle arkadaşlar çok sinirli duruyorlar. Hulk harbi çok sinirli. Hulk halkın adamı mı? Ula ne diyor? Sen nerede mi lan sen şu Şimdi kızacak hepimizi da Bunları mahvedecekler. Daha yeni yaptım bunları. Olsun bir daha. Ya? Hulk Hulk. Gerçek şey yüzüne bakın arkadaşlar halkın gerçek yüzü böyle görmüş olduğunuz gibi insan hali arkadaşlar daha gençten dönmemiş hali böyle şuna bakın Adam harbi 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 çok Yani bu seni döver ala hiç Ula ben gidi Ula Johnny nereye kaçıyorsun gel buraya Ula bu adam nasıl bir adam Harbiden beni gel bir daha espri yap Benim patronum esprisi çok iyi lan Ula şu stil yapana doğrultma la hiç atamazsın Yani ya Helal olsun ne diyorsun Ula bu inek nasıl bir inek la 24 saat gülmeme çalışmıyor Deli inek la bu deli arkadaşlar deli Sizler yorumlara yazın bakalım bu inek hakkındaki düşüncelerin kendinizi Bir de en beğendiğiniz gerçek yüz hangisi ise onda yorumları yazın. Fakir mi? Slenderman mi Korsan Ahmet'in gerçek yüzü sayılsın mı? Sayılsın hadi. O da gerçek yüzü sayılsın. Korsan Ahmet mi? Mahmut. <laughs> Mahmut demeyeceğim. Güler. <laughs> <laughs> gülen inek Gülen inek Halk mı? Bunlar onun üzerinden yorumlayın sırada Among Us karakteri var Onun gerçek yüzüne bakacağız. Ola bunun Among Us katil misin lan? Katil çok baba bak Silahımın tadına bakarsın bak ha tadına bakarsın bak ha Bunun tadına bakarsın Bir de bu var şöyle O ne lan? Bilmiyorum ki yerde buldum. Onu nasıl yerde buldun sen? Bildiğin yolda gidiyordum Yerdeydi ben de aldım getirdim o kebap da indiririm. Ne diyor <laughs> sen şöyle, ne diyor? Bak ana Among Us karakterin içine bak. Oh! <laughs> ana bak ana öldürülmüş Among Us karakter. Bak eğer kardeş bana saldırma. İttifak kuralım bana saldırma. Git ne yapıyorsun Uzaydan yap. Gözüm üzerinde bak ha gözüm üzerinde. Gözüm çok iyi üzerinde. Benim de gözüm üzerinde. E sen bana bakıyor. İşte benim senin gözün üzerinde. Çünkü sen tehlikeli biri olabilirsin. Ula bunun bununla ne alakası? Bakalım Among gerçek yüzü nasıl Ana la arkadaşlar görüyorsunuz mu Among us. Ee, şu an etrafa bakıyor niye etrafa bakıyor yoksa katil misin la Ula tatlı o ne alakalı Ula Johnny dedemin ne alakası var? Onun bir alakası var kebap her zaman her yerde olup olabilecek ama ama onun olacak ne diyorsun Johnny sen işte diyorum ki ya bu gerçektir. Ulan ne diyor bu kafayı mı? Kafayı mı kafayı mı sen yemişsin lan. Hayır sen yemişsin kafayı baksana neler diyor. Hayır sen, hayır, hayır, sen yemişsin. Ula ben zekiyim. Ulan ben de zekiyim. O zaman konuşma. Niye la? Çünkü kaplumbağa deden. <laughs> Ana neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim o zaman. Görmüş olduğunuz gibi son olarak Among Us karakterin gerçek yüzüne de bak. Bu karakterleri puanlamayı unutmayın da servisleri çok ama çok seviyor. Kartlar kısmındaki videoları izlemeyi kesin ama unutmayın. Şimdi arkadaşlar sağda solda iki tane video gelecek. Tabi ben konuşma bir tane de gelecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tüm videomuzu beğenmeyi unutmayın da servisleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Adios. Amigos. Na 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 na. Ne yapıyorsun Johnny? Kapımda dedin. <laughs> Down the street with your red lips and funky beat You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die